Bir ev, dört duvar, bir çatı ve içinde yaşayan insanlar. Ama evi gerçekten yuva yapan şey nedir? Hiç düşündün mü? Birlikte yemek yemek, sohbet etmek, birbirini dinlemek, saygı duymak, işte ahlak tam da burada başlar. Evde. Bazen en büyük erdem en küçük hareketlerde saklıdır. Oyuncağını paylaşmak mesela. Bu sadece nazik olmak değil, sevgiyle davranmaktır. Ailede herkes hata yapabilir. Önemli olan özür dileyebilmektir. Büyük olmak her zaman haklı olmak demek değildir. Dinlemek sadece sessiz kalmak değildir. Karşındakinin ne hissettiğini anlamaya çalışmaktır. Ve ailede en çok ihtiyaç duyulan şey budur: anlayış. Ahlak sadece doğruyu bilmek değil, doğruyu yaşamak demektir. Evde sevgiyle büyüyen çocuklar dünyaya ışık olur. Unutma, ahlak büyük sözlerde değil, küçük davranışlardadır. Ve her şey evimizin içindeki o ışıkla başlar. Buraya kadar geldiyseniz aile içinde ahlak nasıl olur öğrendiniz. Daha fazla bilgi için videolarıma göz atabilirsiniz.